Küfürlü montajın devamını göstereceğim arkadaşlar, çok kısa olacak.
Halis mulis zeytinyağı.
Burası.
Ah
Evet,
Seni bir kez uyuttum, bir kez daha uyutabilirim.
video buraya kadar değil arkadaşlar. Şurada en üstte çok yani çok gerçekten çok kötü bir montaj.
Oynar mahalle.
Burayı
Amına koyacağım senin bek.
Ya.
Orospunun evladı ne güzel kızlarla vakit geçiriyor. Bekle senin amına koyacağım senin, bekle bekle.
Akın.
Götünde papatya açmış lan ibnenin oğlu.
Evet abi, biliyorum.
Neyse ne. Biz işimize bakalım. Nerede kalmıştık?
Kaleye geç de gol nasıl atılırmış gör Hayriciğim.
Sikerim belanı ha yavşak.
Sen havada...
Evet abi, şöyle biraz geri
Sen havada bir araba... Mideye indirmedin mi? Evet ya.
Kara köpek seni. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin amını sikeyim senin.
on saniye sonra geliyor.
Ama Mert...
Sen bir orospu çocuğusun. Kes amına koyarım senin. Kes.
Heh.
Ana arvadını sikeyim ben. Elini indir, hareket yapma, amını kızını sikerim.
Heh, geliyor.
Sevim mi o gelen?
Çok komik arkadaşlar. Like atın, açacağım arkadaşlar. Çok kısa.
Bunlar orospu çocuğu olarak doğmuş.
Bu video buraya kadar arkadaşlar, kanalıma like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi size kanalımı da göstereyim. Aslında benim YouTube'da iki kanalım var. Şöyle de göstereceğim size arkadaşlar. Şuraya şöyle ee, Poyraz Tekin yazın. Poyraz ah, Tekin çıktı zaten. Şu en üstteki kırmızılı bir kanalım var. Bir de şurada kedili bir, kedili bir kanalım var. Kanalıma abone olup like atarsanız çok olur arkadaşlar. Ve bunun gibi videoların daha gelmesini istiyorsanız şimdi bu videoyu YouTube'a koyacağım birazdan. Ama tabii ki bu kırmızı kanalımda kedicikli kanalım. Tablette kedili kanalım var. Bu annemin telefonunda da e, bu kırmızılı kanalım var. Burada Minecraft videoları çekiyorum. Şurada bir tane Brawl Stars videolarımız var. Başlıkları koymayı unutuyorum bazen arkadaşlar. Ve kedicikli kanalımda da bir iki Minecraft animasyonu vardı. Aynen iki tane. Hatta üç tane vardı. Biri Master School. Biri e, Rayman Eda Minecraft animasyon. Burada da e, Minecraft animasyon Berk Coşkun Mevzu Derin Gizli Adım. Hatta bu gece daha yeni başlıyor. E, şuradan bir videomu açacağım. Bu. Bu çok güzel.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın ama önümüzdeki videolar daha uzun olacak. on dakikalık falan. Ve oyun videoları çekiyorum arkadaşlar. Eğer isterseniz şu anda bir tane oyun videosu çekebilirim çok boşken. Hatta Among Us oynayalım arkadaşlar. Güzel olsun. Biraz sesini kısalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ekran gitti anasını ha. Ekranın anası ağladı. Evet, doğum tarihini istiyor. yirmi dokuz yirmi beş yedi yani var. Abi siz benim bilgilerimi ne istiyorsunuz ya? Yürüyün gidin. Anasını internet de açık ya. Heh. Imposter'a giriyorum arkadaşlar. Bu çok uzun.
Imposter mı oldun?
Imposter'a giriyorum dedim. Bu çok uzun sürecek bence. Anasını. Gelmedi inşallah. Heh, aynen.
Sen imposter olmayı seviyor musun?
Abi adımı Herobrine yapmışım. Şu an tam istediğim renkteyim. İki kişi daha oyuna girerse oyun başlayacak.
Bir şey diyeceğim. Sen imposter olmayı seviyor musun?
Imposter olmayı kim sevmez? Herkes sever imposter'ı olmak isterim.
Ben imposter olmak hiç sevmiyorum.
Adımı Herobrine yaptım. Adımı Herobrine yapı yaptım. Hatta oyuna bir kere Herobrine geldi. Bununla ilgili bir tane video da çekeceğim. Ve oyun başlıyor. İnşallah imposter olurum. Şunların hepsini kellesini alacağım böyle. Hepsini hepsini. Şimdi imposter olayım.
Bence oyna oyun.
Yok yok oyun çökmedi. Biraz ağır oluyor zaten tabletim oynayınca.
Var kesin imposter olmayacaksın.
Selamünaleyküm. Aha.
Imposter olmayacaksın.
Imposter oldum.
Oha!
Yok artık Herobrine yazdım diye. üç kişi imposter arkadaşlar.
Siren Head'da yazmıştım.
Şimdi birilerini takip edeceğim. Ana. Seni öldürmek zorundayım ana. Nano. Abi ikiniz de aynı yerde durmayın.
Aa portakal. Ya portakala ya da
Kes abi şunu. Runla runla runla. Koş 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 koş. Abi çok manyak bir şey ya. Ben imposter Ben imposter olunca manyak şeyler yapıyorum ya.
Düğmeye bas, düğmeye bas.
Onu birisi öldürdüğümüz olmuş. Bizimkiler kimlere atlamış bakayım. Bu iki kişi gitmiş. Bak.
İyi de sen onları öldürmedin ki.
Kesin var ya, kesin ona.
Allah Allah.
Kesin şu, şu şu. Ben de ben benim de aslında. Ben de göstertirim arkadaşlar. Var. Var.
Dedim tamam. Şu ammo'ya attım. Şimdi bakalım ne olacak. Bir kişinin daha oyna. Kimse beni demiş mi? Ama Colgate beni demiş. İnşallah ben gitmem. O kırmızı gitmiş. Anasını bizden birisi gitti ya. Ben böyle işin... Neyse. Kaç dakika olmuş? Ana altı dakika olmuş lan. Abi oyun kolum çalışmıyor. Şu anda kendisi oynatıyor arkadaşlar. Lan. Çalışsana.
Harbiden çalışmıyor. Ben de bakıyorum şu anda.
Abi ha yine kendisi oynatıyor arkadaşlar. Ben şu dokunmuyorum buna. Hem oynatıyor hem de ilerletmiyor. Şimdi kendim dokunayım. İlerlemiyorum.
Aa dur, e düğmeye bas.
Ha kesin.
Lan.
İlerleyemiyorum, bir şey yapamıyorum. Aha.
Aa siyah birisi ölmüş. Bizimki öldürmüş, yine iyiymiş.
Kesin şu var ya, şu şu. <laughs> Abi çok manyak ya impostor olunca. Impostor olmayınca içine abi böyle öldürecekmiş gibi. Kime oy verdim? Kime oy vermiştim ben? Bak şu. Umum.
Ben kendime bir tane Herobrine tarlası yapacağım.
Ohum. Gönder. Ohum. Gönder. Ben bir kere daha şöyle göndereyim. Ohum diye. Heh. Acaba ne olacak ya? Abi inşallah ben gitmem. Abi ben gitmedim. O gitti. No imposter diyor. Ben imposter değilim diyor. Hala iki imposter var. Ve victory kazandık. Ammo gitti. Ammo işte ammo gitti ama kazandık arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı ama yok ben çok kez kazandım.
İlk defa mı kazandım?
iki üç kere kaybettim o kadar.
Eğer ben impostor olursam direkt ben sana ve videoya çekerim.
Oyundan çıktım arkadaşlar. Videomuzun bitmesine e, çok az kalmadı. Ben işte ilk önce Minecraft'a girelim.
Minecraft mı oynayacağız şimdi?
Yok iki dakika bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hadi açıl bakayım. Açtı videoyu durduracağım. Ama size hiç yanacak. Evet abi girdik. Şimdi e, yeni dünya oluştur diyeceğim.
Evet arkadaşlar, dünyamız açılıyor. Şimdi yani e, şimdi ayarlamalarını yapacağım. Geldi. Şimdi bakalım modlara, modlar yok. Modlara hiç girmesi, giresim de yok. Sonra bir dahaki videolarda göstereceğim onları. Kardeş Burak, sen ne yapıyorsun orada?
Ha, Herobrine kazması yapacağım.
O da takmış böyle Herobrine'li şeylere. Minecraft bağımlısı ya. Ben bile onun kadar oynamıyorum arkadaşlar. Yorumlara Minecraft bağımlısı kardeşim yazın. Böyle ha, şimdi G T A beşe tabi.
Ama artık G T A beşe geçtim. Hala Minecraft hastasıyım.
Dünyamız dünyamız yüklenene kadar şu videoyu bir Evet arkadaşlar, e, dünyamız oluşturuluyor.
Hiç sanmasaydın.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda gezdiriyorum zaten. Dünya oluşturuluyor. Kaynaklar yükleniyor. Ben bir şey yapmadım zaten. Bir videoyu bekliyorsun kadar. Arkadaşlar şimdi size ne yapacağımı söyleyeyim. İlk öncelikle bir komut bloğu alacağım. Size her şeyi
Ya ben sizin ne yapacağını biliyorum ya.
her şeyi şimdi bak sırasıyla size anlatacağım arkadaşlar. İlk öncelikle şuradan yukarıdan hilelere boşuna etkinleştirmedim ben. Şimdi şuraya şöyle give hop oh boş bırakmayın up şuraya command block yazacağız arkadaşlar. Gönderiyoruz. Evet, üstümüze bir tane blok geldi. Şimdi bunu yenile yapıyoruz. Mor olmasını istiyoruz. Sonra bunu redstone değil de şurada uçmayak da. Bunu koşulsuz ve her zaman için yapıyoruz. Ve buraya şöyle E X E U T yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir boşluk bak up yazıyorsunuz. Ve boşluk bırakıp şunlardan şurada üç tane koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya set block yazıyorsunuz arkadaşlar. Block. Sonra bir boşluk bırakıp iki tane daha koyuyorsunuz. Sonra şuradan şöyle bir tane aşağı değil ortadan koyacağız. Sonra bir koyup şöyle bir tane daha koyup ve boşluk bırakıp hangi blok yapmak istiyorum? Mesela diamond block istiyorum. Diamond diamond block istiyorum. Sadece blok yapabiliyorsunuz. Bunlar. Ve evet arkadaşlar. Sadece yerde yürürken değil, uçarken bile yapabiliyorsunuz. Bunu şöyle kapatalım bir. Blok. Anlıyor. Son anda bir tane daha geldi. Evet arkadaşlar, bu arada bunlar gerçek elmas bloğu. Bakın kırınca bile elmas çıkıyor. Hatta biz bunu şimdi bir de zümrüt yapalım. Hatta bedrock yapalım.
Şunlarla takas yapmak için değil mi?
Ha, evet. E, E, M, C, N, Yok, yanlış yazdım. Neyse. Hatta ben Bedrock yapayım şunu bir.
Bedrock neydi?
Bedrock. Yok. Bed e, Bedrock anakaya.
Ha doğru.
Burak, o bantı kesmeyi Burak çok sinir bozucu bir sesi var. Video çekerken ben sana kaç kez söyledim. Bir şey yapma. Abi bunu anakayaya çevirsem mi diye düşündüm şu anda.
Videoyu bitirmeme kaç dakika kaldı?
Video bakayım on iki dakika olmuş. Ee, az kaldı. Arkadaşlar komut bloğunu sildim. Oh, güçlerim de gitti. Ee, komut bloğuyla arkadaşlar hava durumunu değiştir, havayı değiştirebilirsiniz. Evet, kara yağdırabilirsiniz. Bir tane vurayım. Vur lan vur vur oluyor vuruyor duman duman. Evet arkadaşlar şimdi e, ben şunu fark ettim. Beta sürümünde e, mobilde şöyle elimize ölümsüz totemi alabiliriz ama diğer mesela kılıç e, Java Edition'da alamıyoruz. Mesela Java Edition'da size gösterdim. Ben bunu yükledim. Bunu önümüzdeki videolarda nasıl yüklendiğini size göstereceğim arkadaşlar. Sadece kanala bir like atarsanız çok olurum. Yorum yazanlara herkese bir like atacağım oradan ve e, kalp atacağım. Kanalıma like atarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.